Yiğit'e aşık olduğum günden beri kalbim kaç kez öldü öldü dirildi. Mecbur kaldıklarımız beni öldürüyor ama sonra onu karşımda görünce bir bakışı, bir gülüşü, hatta öfkesi, hatta beni delirtmesi bile. Onu her gördüğümde o ölü kalbim ona yeniden doğuyor.
Nur, İclal ikinizle ilgili bir şey biliyor olabilir mi?
Dalga mı geçiyorsunuz benimle? Sanki İclal'i hiç tanımıyorsunuz. En ufak bir şey bilse beni o tekneden denize yollardı. Hem sağlık durumunu biliyorsunuz. Allah korusun. Gerçeği öğrenmesi onun canına mal olabilir. Ne düşünüyorsunuz?
Ne oldu aşkım? Ha? Ne oldu sana? İyi misin? Ne oldu ona? Ha? Konuşsana lan. Ha? İçeride canını sıkacak bir şey mi oldu?
Canımı sıkan sensin. Canımı acıtan, her gün canımdan can alan sensin. Bugün o teknede burnumun dikine gitmekle ne kadar haklı olduğumu anladım. Eğer sana boyun eğip senin istediğin gibi yaşamaya devam etseydim nasıl boğulacakmışım bugün anladım.
Ya Nur, ben senin boğulmanı mı, boyun eğmeni mi istiyorum? Ha? Sen bugün burada ne yaşadıysan ben de...
Sen benim yaşadığımı yaşamıyorsun Yiğit Bey. Sen karını başka bir adamla mutluluk pozları verirken görmüyorsun. Sen karını başka biriyle paylaşmıyorsun.
Ya Nur, ben sana bunları yaşatmak ister miydim? Ha? Sen böyle hissederken ben o mutluluk oyunu içerisinde neler çekiyorum, neler hissediyorum biliyor musun? Sen öfkeden, sen acıdan ölüyorsan ben de pişmanlıktan, çaresizlikten ölmüyor muyum? Sana çektirdiğim acının altında ezilmiyor muyum ben?
O zaman ezilmeye devam et. Çünkü ben acı değil, reklam filmi çekeceğim.
Çekimin konusu biraz ağır geldi. Küçük bir sinir krizi geçirdi.
Sakın bu işten zarar görmesin. Sakın.
Yani karın sanırım yeterince açık konuştu. Kimden, neden zarar gördüğünü açıkça söyledi.
Evet. Ben hazırım.
Çünkü her şey ailemiz için.
Ne diyorsun hoca?
İş var. İlk ekran tecrübesine göre hiç fena değil.
Olacak hoca. Bu kız olacak.
Evet. Devam.
Hafize, bu kızda bir hal var. Kocasıyla kavga mı etmiş yine?
Ne bileyim ben Tayyar Efendi. Çok merak ediyorsan kendin sor.
Nur, kızım pek sessizsin. Hayırdır?
Ben hemen yatacağım. Yarın çekimim var erkenden.
Reklam filmi mi?
Evet, yarın son çekim. İyi geceler.
Ah yavrum, çok yoruluyorsun tabii. Uyu dinlen evladım. Hadi hayırlı geceler çocuğum.
Şaka maka kuzenim şöhret yolunda he.
Aman yavrum, hayırlısı.
Çekim aşağı, çekim yukarı. Kocasını da böyle delirtiyor bu işte. Şişt, Elmas, baksana kız, sen bilirsin. Kavgalı mı bunlar?
Ne bileyim baba ben. Bana ne ayrıca? Takılarım benim güvencem. Onlar olmaz. Başka bir yol bulmam lazım.
Ben sana bunları yaşatmak ister miydim? Ha? Sen böyle hissederken ben o mutluluk oyunu içerisinde neler çekiyorum, neler hissediyorum biliyor musun? Sen öfkeden, sen acıdan ölüyorsan ben de pişmanlıktan, çaresizlikten ölmüyor muyum? Sana çektirdiğim acının altında ezilmiyor muyum ben?
Sadece kalbimde çarpmıyor. İçimi, ruhumu, damarımdaki kanı bile ele geçirdi bu aşk. Onu her gördüğümde buz kesen ellerimin, karışan aklımın, kulaklarımla nasıl çarptığını duyduğum kalbimin başka bir açıklaması olabilir mi? Aşık oldum ben. İzlediğim filmlerden, okuduğum kitaplardan beter aşık oldum. Ben hangi ara, ne zaman sana böyle deli divane aşık oldum Yiğit Kozan? Bazen beni delirtiyor. Delire delire sevmek diye bir şey varmış. Ben bu evde bunu öğreniyorum.
Ben daha iyiyim, merak etme. Şimdi de ben seni merak ediyorum. Ya İclal görürse? Uf. Kocama mesaj bile gönderemiyorum ya.
Aşkım. Çalışıyor musun hala?
Ha, evet, çalışıyorum. Ne yapayım, işler yoğun.
Ne olursa olsun ben bize inanıyorum.
Ay yani iyi ki bir gün keyif yaptık ha. Hemen çıkıyor acısı. Kapanla yine çalışma odana.
Ne yapayım İclal? Birinin çalışması gerekiyor işte. Az kaldı ama.
Hı.
Bir şey mi söyleyecektin?
Mesaj geldi sana.
Gelsin, ne var?
E baksana.
Ya ne olacak canım? Zırt pırt mesaj geliyor zaten.
E, niye bakmıyorsun şimdi?
Acelesi yok.
İyi. Bir şey çok sıkıldım ben ya. Ne yapsak aşağı insek, film mi izlesek acaba?
Sen in, bir film seç, başla, ondan sonra ben gelirim. Ortasından yetişirim sana.
İyi tamam hadi kolay gelsin o zaman.
Ha İclal.
Efendim?
Şu senin doktordan randevu mu alsak?
Sebep?
Yani her şey niye bu kadar yavaş? Onu öğreniriz. Belki yeni bir tedavi yöntemi çıkmıştır, yeni bir ilaç çıkmıştır falan.
Ee, yavaş derken nasıl yavaş yani ne yavaş?
Yani doktorla konuştuğum zaman bu sıralarda senin hatırlamaya başlaman gerekiyordu. Altı ay geçti. Biliyorsun, iyileşmen için hatırlaman çok önemli.
Tabii. Ben yarın ararım doktoru. Sonra da hemen sana haber veririm. Tamam.
Tamam.
Yoruldum. Tükendim ama bitmedim. Acıya, öfkeye rağmen, bugüne rağmen ben de bizden vazgeçmedim.